Merhaba değerli kardeşlerim ben Ercüment Hoca. Bugün size süryani büyülerinin bozulması için ufak bir işlem anlatacağım. Bu yaptığımız işlem süryani büyülerini etkisiz hale getirir ve olumsuz bir şekilde size zarar vermesini engeller. Çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bunun ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şey yoluna girecektir. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızlama bakımı yapıyorum. Tek yapmanız gereken hocam ben de ücretsiz yıldızlama bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız ve bizi takip etmeniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere Huzur işlemini anlatıyorum. Huzur işlemi nedir? Evinizde, işinizde, her yerde huzur olmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemde bu çizgi koyduğun yerlere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel ve olumlu, mutlu olduğunu göreceksinizdir. Ve değerli kardeşlerim, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızlama bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün size anlatacağım işlem, istemediğiniz insanların sizden uzaklaşmasını sağlayacak olan bir işlemdir. Bu kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, evinizin etrafında bir yere gömün. Bu kişi size daha yaklaşamayacaktır. Bu yapacağımız işlem 20-25 gün içinde etkisini gösterecek olan bir işlemdir. Aynı zamanda bize ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam karşıda yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Hocam ben de ücretsiz yıldızlarına bakımı yaptırmak istiyorum diye demeniz yeterlidir. Bunu diyen tüm kardeşlerim bakımını ücretsiz yapıyorum ama tek şartımız bizi takip etmenizi bekliyorum kardeşlerim.